Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra video çekme kararı verdim kendi kendime. Dedim ki canım sıkıldı, ne yapsam acaba? Tabii ki de Counter X'te hemen bir CSGO atayım dedim. Basit ya da herhangi bir şekilde rekabetçi de olabilir. Basit gireceğim gibi gözüküyor. Öncelikle arkadaşlar, daha önce anlattığım gibi yapımcıya ulaşamadım. Aynı bir giriş yaptım çünkü oyuna. Dedim ne yapayım ne yapayım abi. Tabii ki de yapacağımız ilk olay arkadaşlar, Counter X'in sitesine giriş yapacaksınız. Ve üyelik açacaksınız. Bizim Discord'umuza gelebilirsiniz. Bizim Discord'umuzda duyuru kanalı var. Duyuru kanalına gireceksiniz. Bu videonun açıklama kısmına yine güncel linkleri koyacağım Discord'a katılmanız için. Yaklaşık üyemiz artıyor her geçen gün. Hep söylüyordum ve bir ay geçti. Yaklaşık bir aydır falan video atmıyorum. 17 bin mi olmuş? 18 bin mi üye oldu? Yani hiç umurumda değil. Şu anlık saat kaç arkadaşlar? Saat orada görüyoruz. 23, yani 11'i 9 geçiyor. Aktif üye sayımız 2511. Bu arada yapımcı gelmiş. Yapımcıyla konuşacağız. Ayarladım ben. Bizim Discord'umuza duyuru kanalına girdiğiniz zaman duyuru kanalında burada Discord adresini görebilirsiniz Counter-X'in. Bulamazsınız. Buradan herhangi birisi Discord'unu atabilir Counter-X'in. Yapımcısı zaten Cryship burada. Cryship Sirius zaten yazıyor. Hile yapımcısı, developer. Şimdi arkadaşlar, yani bir aydan beri video atmıyorum zaten. Bakalım bir ayın sonunda ben tabii ki de Counter-X'in Discord'una katıldım. Hemen onu da göstereyim size. Nerede o Counter? Bakın arkadaşlar. Buradan da bunu indirdim. Tabii ki de bunların öncelikle Counter-X'in sitesine üye oldunuz. Yani üyeliklerini istiyor. Bir mail, bir ID ve bir şifre. Bu kadar basit. Giriş yaparken de arkadaşlar ID ve şifre istiyor sizden. Buradan abi kütüphaneye girip buradan herhangi birini tıklıyorsunuz. Buradan satın alıyorsunuz. Zaten satın almada bedava sanırsam. Ben bedava yaptım şu anda da. Denedim, testini yaptım. Buradan abi şunu tıkladım. Satın al falan filan dedik. Bakın burada mağaza var. Neredeymiş? Yok, tıkladım. Bakın şuradan tıklıyorsunuz abi. Zaten bu oynadıkça buradan puan kasıyorsunuz. SP yazıyor. Tıkladık. Şimdi zaten satın aldığınız filan yazacak bizde. Eski Sirius internal diyor. Ya biz bunları aldık zaten, bakın. Zaten satın aldınız diyor. Kütüphaneye giriyoruz abi. Oyunumuz açık. Oyun açık. Şunları kaldıralım. Zaten basit gireceğiz biz. Alıştırma yaptım az evvel. Basit atarız. Abi ne yapıyoruz? Kütüphaneye tıklayıp buradan şunu tıklıyoruz abi. Üsttekini tıkladım. Tıkladım 2-3 kere. Yükleyi tıkladım abi. Bekleyelim bakalım ne olacak. Yükleyi tıkladıktan sonra bekliyoruz abi. Oyun bulundu dedi. Bekleyelim abi. Şuraya bir yere Sirius'un gelmesi lazım. Geldi. Ayarlarınızı arkadaşlar aimbot açın. Drafov'u açın ve Drafov'u ufaltın. Bakın şuradan FOV'u ufaltın. Şöyle ufak bir nokta yapın. Tuşumuz Shift. Güzel. Trigger bot ESP. Ben distance'yi kapatıyorum. Böyle güzel. Bono ESP güzel. Rengini değiştirebiliyormuşuz. Güzel. Şimdilik böyle kalsın. Trigger'ı zaten kullanmıyoruz. Tuşumuz yine Shift tuşu oldu. Hileyi de insert açıp kapatıyoruz. Ve beni izlemeye devam edin.
GG.
Hello team, I fight to get over sit down dog. Hello team. Evet, tutuyor ama bir tık böyle yanlara bir yerlere tutuyor. Kafaya gelmiyor. Şu demişlerdi bir tık bozulma var diye ama dur bakalım. Şunu biraz daha küçültsek, şöyle yapsak. <coughs> Ne alalım abi? SSC. Hello team. Nice team, good job. Oyun ayarları açıktı sanırsam. Aynen, oyun ayarlarımız açık. Hello team, I have the fight get. Oyun sanki bir tık geriden geliyor. Grafikler dandik olmuş bak. Piksel piksel. Benim bunu düzeltmem lazım. <laughs> Başlayacağız. SSC aldık. Aha. Yat lan aşağı. Yat. Yat lan. Lower, lower, lower. Yes, and short and mid lower. Yes, yes, yes.
Somebody else is
Shh. Nice team, good job. Yes, yes, yes. Come on, fighter. I am from Global Very Sit down dog. Here, fighter. I am faced and 50 40 level. Gel abi. I am from Global Very Sit down dog. Wait. Uhu, yat lan aşağı. Yat. Oh my god.
YouTube Gamer.
Terrorist cheat bro, terrorist cheat. Oh yes, nice to meet you, get a fighter, YouTube gamer Yunus, follow me.
YouTube Gamer.
Ha, sit down dog.
Kes lan, oyununu oyna gevşek.
Yat lan aşağıya. Yat, baba gelsin. <laughs> Oğlum Türk yok mu lan bizim takımda?
Abi free bedava. <laughs> Anlatabildim mi kardeşler? Free. Free and the fighter. Lan vuramadık. Uf vurduk. Oo bak vurdum. Onu da vurdum ama. Şöyle bir yanıcı atsak yemez ama. Güzel. Lan. Bu çok geride bu. Bu çok geride.
Şimdi herkes susacak.
Aha.
Kabılla kabul
Kingsman geldi. Kingsman. The fight gate for the. Senin için adam vurayım mı Kingsman? Hazır mısın? Bu senin için demiştim ama. Bir tane daha atayım mı? İzle senin için. Gel. Ulan vuramadım. Kaçtı adam. Terrorist cheat bro. Terrorist cheat. Terrorist cheat. Senin için son mermi. Uf. Oğlum ben bu işi biliyorum Kingsman. <laughs> YouTube Games follow me. Senin için izle Kingsman izle. Sırf senin için. Oh my god the fighter. Oh my god, sit down dog. Sit down dog the rest. I am from global. <laughs> Nice. Follow me. Oh, terrorist cheat bro. Terrorist cheat. Terrorist cheat. Terrorist cheat. Terrorist cheat bro. Fight the gate. Wait.
She know about this.
Wait, terrorist winner. Wait.
Nice flash, kurwa.
Terrorist winner. Terrorist winner, wait. Bari kafa değil de şuna bir body atalım. Gel. Gel abi body atalım gel. Body attık güzel. Body vuruyor. Torque. Tamam. I am nothing. I am from global bro. I am from global. I am from global. I am from global. I am from global. Gelsin abi gel lan. I am from global. <laughs> 1077. Nothing cheat bro. I am from global. Nice team. F2. Thank you very much. Short. Short. Nice team. Nice.
Good job. Oof, nice. Short. Oh, nice team, good job. Sit down, dog. City. <laughs> I am from Global YouTube Gamer Yunus. Follow me. Free hack. <laughs> No hack bot.
Okay.
Okay. Shh.
Traders I ever met in CS.
Short. At the fire get fighter.
You can suck on your skin.
Poorest?
Shh.
You are very poor.
I am from Global.
Your family is poor. That's why your mom
I am from
Lol,
is sucking
Global.
no.
dick every night.
I don't think so.
I am from Global. I
But also you retard.
Did I offend you by saying you are a
am from Global.
Very sad to your mom.
fanboy? True story.
Yeah.
I am from Global. I am from Global.
Why not? I'm fanboy.
I am from Global City Dog.
Don't stop, guys.
I am 1 HP. What? What are you doing, bro?
A, go A.
I am nothing kick, bro. I am nothing kick, okay? Woohoo! Nice to meet you. Oof! I see I was fighting fighter. City Dog City. What are you doing, bro? What are you doing? Fight F2, please get a fight, get a fighter. Nice. Oh.
Kick this fucking hacker, guys.
<laughs> Arki, you low. <laughs> You X fight get. Yeah, sit down, dog. Midrash. Nice. Nice. Oof. Terrorist cheat. City cheat. Oof. Ah. Oof. Ah. Ah. A knife. Oof. Ah. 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 What was a fighter?
F1, if you press F2, you are giga gay.
What are you doing, bro? Sit down, dog. Şimdi arkadaşlar Sirius X çıkmış, yapımcıyla konuştuk. Sirius X nedir ve nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar bu videonun açıklama kısmından her zaman dediğim gibi Discord'uma katılın.
Burası benim Discord'um. Buradan duyuru kanalı var. Duyuru kanalından arkadaşlar Sirius'un sitesine, yani Discord'una katılış yapın. Discord'una katıldığınız zaman böyle bir yere atacak sizi. Ben zaten buraya katılmıştım. Dediğim gibi nereden katılıyoruz? Duyuru kanalından Counter-X sitesi. Kısa ve öz anlatacağım. Katıldıktan sonra burada Sirius X yeri var. Tıkladığınız zaman burası çıkıyor. Satın al tıklarsanız direkt olarak ticket açar. Buraya tıkladığınız zaman ticket açarsınız ve yapımcı size ulaşır. Ulaştıktan sonra burada görüyorsunuz. Bunlardan satın alıyorsunuz. Tabii ki benim sponsorum olduğu için, sponsor dediğim bana kullanımlık kodlar verebiliyor. İlerleyen videolarda ya da videoda diyelim, bir sonraki videomuzda gelen yorumlardan ve Discord üzerinden çekiliş yapacağım. 5 tane kod vereceğiz. Bir haftalık kod. 5 tane bir haftalık kod vereceğiz. Elimde bu arada boya var. 5 tane bir haftalık kod vereceğiz. Sirius X'i kullanabileceksiniz. Şimdi biz Sirius X'in nasıl kurulumu yapıldığını göstereceğim size. Buradan satın al tıkladığınız zaman admin'e bildirim gider ve admin size ulaşır. Burada ücretleri yazıyor. Tabii ne yapıyoruz hemen? Tekrardan bizim Discord'a giriş yapalım. Buradan abi bir de bu Counter-X'in sitesi vardı. Bakalım buralarda bulabilecek miyiz? Zaten siz ticket attığınız zaman ulaşacaksınız. O yüzden basit. Aha bakın burası. Tıkladık abi. Site açıldı. Gene açıktı. Kapatalım. Şurada gösteriyor. Bu kadar basit. Giriş yaptık. Bu videonun açıklama kısmından Discord'uma katılın. Duyuru kanalından Counter-X'e katılın. Counter-X'e katıldıktan sonra da Sirius X'e tıklayın ve burada. Şimdi arkadaşlar bizim duyuru kanalından tıkladık, giriş yaptık. Buradan üyelik açtık. Normal üyelik açıyorsunuz zaten. Free kullanmak istiyorsanız da free'si neredeydi? Gene Counter-X sunucusu duyuruda mıydı? Yok. Bu Sirius X. İndirden. İndirden abi az evvelki izlediğiniz video ücretsiz olanıydı. ESP Wallet görebiliyorsunuz. Şimdi daha bir üst seviye olarak videosunu göstereceğim. Sirius X. Bedava. Hem bedavası var hem ücretlisi var. Size kalmış. Parayı veren düdüğü çalar. Girdik abi. Siz zaten satın aldığınız zaman onlar size bilgi verecek ve biz size kod verecek.
Kodum benim şu an bu. Bu videodan sonra bu kodu sıfırlayacağız. Ve bu kodun bir anlamı kalmayacak. Ben onu kopyaladım. Bu ücretsiz olanıydı. Şimdi siteye giriş yaptık. Nerede site abi? Site burada. Buradan kendime tıklıyorum. Hesap yükseltmeleri diyoruz. Ve aldığımız kodu buraya yapıştırıyoruz. Redeem diyoruz. Ve abonelik başarıyla eklendi dedi. Ekledik. Ne yapacağız abi? Buradan geri gelelim. Şuradan ana sayfa dedik. Bakın burada Sirius X Download ana sayfaya tıkladım. Burada çıktı en üstte. Tıkladım abi. Zip. Bunu da tıkladım. İndirecek. 5 saniye 4 saniye bekletiyor. İndirelim. Az evvel indirdim, denedim. Yapımcıyla konuştuk. İndir dedik abi. İndirecek şimdi. Çok basit. Şöyle gösterelim de. Şimdi burada ben varım. Beni görürsünüz. İndiriyorum. En kaliteli hileler bende var. Bende var. İndirdik. Klasörde göster dedik. Bunu masa üstüne atalım. Kapatalım. Dosyaları ayıkla. Enter. Ve dosyayı buraya ekledik. Bu siteyle bir işimiz kalmadı. Dediğim gibi önce ne yaptık? Hesap yükseltmelerini tıkladık. Şöyle göstereyim. Önce buradan kendi adımı tıklıyorum. Şöyle biraz göstereyim mi? Kameradan ben varım. Göremezsiniz. Kendi ismimi tıkladım. Hesap yükseltmeleri dedik ve buraya kodumuzu yapıştırdık. Ve kapandı. Bu bir günlük koddu zaten. Video amaçlı alınan bir kod. Şimdi bunu kapattık. Sonra ne yaptık abi? İndirdik. İndirdikten sonra ne yapıyoruz abi? Bunu yönetici olarak çalıştırıyoruz. Yine de çalıştı. Bakın sizde de bu hatayı verebilir. Windows'la alakalı ek bilgiyi tıklıyoruz. Yine de çalıştır. O sırada CS'mizi açalım ve Prime hesaba giriş yapalım. Bu arada basit eğlencede 2 gün ban yedik. Yani 2 gün ban derken 2 gün rekabetçi giremeyeceğiz. Zaten ben hep basit eğlence giriyorum. Şimdi açılsın abi. Bayağı bir oyun oynadık. Şimdi açıldı. Bu lisans kodunu bir de buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Burada bir boşluk var. Boşluğu bir silelim. Submit dedik ve bekledik. Gördüğünüz gibi geldi. Buradan abi Start'a tıkladık. Bekleyelim. Farklı bir menü gelecek. Geldi. Bakın şimdi arkadaşlar. Aim Assist Enable. Visible Kick. Check. Açık. Draw açtık. Buradan sadece headshot kafayı seçtik. Shift tuşu, aim tuşu. Buradan diğer tuşları seçebilirsiniz. Aynı mevzu. FOV'u ben ufak yapıyorum şöyle. Tamam. Burada bu arada bir sürü ayar var. Silent Bot. Havaya ateş edersiniz, adamın kafasına gidiyor. Kafasının yanına sıkarsınız, yine adama gidiyor. Bunları da yaparsınız ve tabii ki de bir tık ban riski yüksek olabilir. Legit oynayın. Buradan ESP'leri açacağız abi. ESP'de ne açalım? İsim görmeyi açalım.
İşte karakterin ismini böyle göreceksiniz. Hatta biraz daha şekilli gösteriyor. Box desek box açmayacağım. Kutu yapıyor. Health olabilir. Distance istemiyorum. Yani silah olabilir. Silahın resmi. Parası. Ya parası olmasa da olur. Ben parayı scope'u gerek yok. Gerek yok. Bu kadar yeterli benim için. Ayrıca göreceğiniz düşmanların isminin üstüne tıklayarak şuraya bekleyin, göstereceğim şimdi. Az evvel olmuştu. Bakın tam şuraya tıkladık. Rengini seçebiliyorsunuz. Düşmanların isimleri kırmızı mı olsun, yeşil mi, mavi mi? Ben şöyle kırmızı yapayım. Yeterli. World. Dünyayı değiştirebiliyoruz. Dünyanın ismi Weapon. Weapon ESP diyor. Ha, yerdeki itemlerin ismini gösteriyor. Mesela gidiyorsunuz, duvarın arkasında bir silah var ama orada AKM var. Görebiliyorsunuz. Enable derseniz açılır. Değilse açılmaz. Box, ikon. Bakın bu şekilde görebiliyorsunuz. Yerdeki silahları da görebiliyorsunuz. Bu şekilde yaparsanız. Şöyle bir kalsın, oyunda da gösteririm. Ben zaten daha önce config kaydetmiştim. Bunları kapatırız. Buradan config kaydetmek için buraya yazıyorsunuz. Sonra kayıt yapıyorsunuz. Add config deyip kaydediyorsunuz. Öncelikle şöyle yapalım. Deneme yaptım mesela. Add config dedik. Buraya geçti. Ve buradan sonra save diyorum. Bu ayarlarımı kaydetti ve load dedik. Sonra da tekrardan bunu load yapacağım. Şimdi bu yaptığımız ayarları insert'le kapatıp açak. Tamamdır. Combat'a tekrar bakalım. Açık. Player açık. Tamam. Insert'le kapatıp açtık. Oynayı tıkladık ve basit önce girdik. Bekleyelim o zaman. Fight GTA bakalım adı bakalım. Headshot ve de. Hemen terörist olduk. Güzel. Adamlar. Box. Money. Steam check. World. World'e bakalım abi. Oo. Tekrar dolunca kapanır herhalde. Bak. Dünya değişti. Böyle mi oynasak? Bu ne abi? Belki bu FPS artışı yaratabilir. Combat. Aim assist, enable, shift, player. Şöyle bir kalsın bakalım. Oyun başını devam edeceğiz. Anladım olayı arkadaşlar. Biz buradan Bone'yi açmamışız. Adamların iskeletlerini görmeyi açtık. Şimdi son round. Elimize ne alalım? SSC aldık. Bakın şimdi arkadaşlar. Böyle kafaya tutar. Tamam mı? Ama şöyle yaparsanız, visible check'i kapatırsanız duvardan tutmaz arkadaşlar. Bakın tutmuyor şu anda. Sıfır. Ama şunu açarsanız duvardan tutar. Ve ben FOV'u bir tık yükselteyim. Bir tık şöyle. Tuttu, güzel. Bro, wait wait, I am from global, no problem, relax. Şimdi biraz sayfa atalım. Yine bir bize şey yapsınlar.
Oh cheat bro, fight fight get for fight out. Relax. Relax. Oh city cheat bro, city cheat. City cheat bro, hadi get. Oyunun başına size söyledim, 2 günlük aldığım ceza hileden dolayı değil.
Еще голова.
Neden dolayı? Çok fazla report edildiğim için. Adamlar beni tıklıyor. Şu şekilde tıklayarak beni rapor ediyorlar. Ve rapor ettikleri için 10 round 10 kill ve her roundda 5 kill aldığım için sıkıntı. Bir de AK deneyelim abi. Bunda da StatTrak var mıydı? Var. 36 güzel. Şimdi kafalara sıkmaya başlayacağız. Kafalara sıkmaya başlayacağız şimdi tek tek. Sit down dog. Sit down dog. What are you think bro? I am from global. Bak üstüme gelecek, üstüme gelecek. Gel abi. Oh my god. City cheat, city cheat bro, city cheat. Oh, sit down dog. <laughs> Terrorist winner böyle sit down dog. Nice. Go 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 go. Nice smoke. Nice. Ha, biri şurada. Bazar. Nice. Nice. Gel abi. Gel abi. Ha gitti. Nice. I am from global. I am from global. Nice. Mid. Mid and car. Alayım gel de alayım seni gel. Gel bebeğim gel, kaçma benden, gel yanıma. Nice. Good job. Easy. Easy easy. I am from global bro. Easy peasy cheesy deasy. What? I am faced 50 level. I am perfect number one. Sit down dog. Dediğim gibi arkadaşlar bu şekilde belli edersiniz. Oyundan atarlar ve report ederler, yani şikayet ederler ve süresi uzar.
Hangi tarafa geçsek? Terörist.
Go short. Short, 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 short.
Okey. Ve dediğim gibi arkadaşlar, bir hafta 5 günlük bir haftalık kullanma kodları verilecek. 5 kişiye bir haftalık. Unutmayın, 5 kişiye bir haftalık. Siz de bu hileyi kullanabileceksiniz. Ve satın almak isterseniz bu videonun açıklama kısmından bizim Discord'umuza, oradan da Sirius'un Discord'una katılabilirsiniz. Yapımcıyı zaten hep söylüyorum size. Bizim Discord'umuzda şurada arkadaşlar, Developer Christ Sirius. Buradan ulaşabilirsiniz. Buradan genel çiti tıklayalım. Yine burada. Girdik. Fast info. Easy. Easy easy. Abi. Şu bir. Bunu da alacağım. Bunu da aldık. Güzel. Nice. Bir tık belli ettik ama yapacak bir şey yok şurada. Şunu Deagle'la alacağım, izle. Güzel. Güzel çalışıyor ile ya. Nice. Şunu da aldık. Gel abi. Gel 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 gel. Last B bro. Last B. Last. Nice. Sit down Dog City. I am from Global YouTube Gamer Yunus. Follow me. I am perfect number one. Kaç kilo almışız lan bununla? 1113. Oh my god, Vita.
Эй, YouTube, you cheater, читер.
Yes, yes, yes. I am nothing cheat bro. I am on the party. Get the wait, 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 wait.
Шешең мама,
Number one. Number one. Shh. Shh.
Что за конченый молик, блядь?
Shh. I am perfect number one. I am no scope. Wait.
читер, читер, F1, F1, F1.
Nothing cheat. I am perfect number one.
Читер, долбоеб, блядь, не видишь?
Uhu. Ya sit down dog lan.